Bizler bugün rotamızı Ağrı Doğu Beyazıt'a çevirdik. Bugün bizler mimarlık alanına konuk olduk. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler, püf noktalar öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz Mustafa Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri aslında Mustafa Bey'den öğrenmiş olacağız. Mustafa Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle siz de hoş geldiniz ofisimize. Şeref verdiniz gelmekle.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Mustafa Saltan ben, inşaat mühendisiyim. Gaziantep Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldum. iki bin on dörtten beri aktif bir şekilde piyasada görev almaktayım inşaat sektöründe. iki bin on yedi yılında Mimar Nuri Saltan, benim kardeşimle beraber biz Ağrı Doğu Beyazıt'ta diğer Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde edindiğimiz tecrübelere dayanarak burada kendi ofisimizi kurduk, kendi iş yerimizi açtık. Şu anda da aktif bir şekilde piyasaya hem proje, danışmanlık, taahhüt işleri, tadilat işleri bakımından hizmet vermekteyiz.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Hizmet ve faaliyetleriniz nelerdir?
Bizim hizmet faaliyet alanları şu şekilde: e, yatırımcılarımız olsun, müteahhit firmalar veyahut da küçük çaplı ev yapmak isteyen e, vatandaşlarımıza proje alanında bir faaliyet sunuyoruz. Projelerini gerçekleştiriyoruz, çizimlerini, ruhsatlarını alıyoruz daha doğrusu. Daha sonrasında da şayet e, müteahhit firmalar e, şantiye alanında, uygulama alanında sıkıntılar yaşadıkları zaman onlara teknik anlamda danışmanlık sağlıyoruz. Ayrıca e, büyük yatırımcıları, örneğin fabrika olsun veyahut da e, büyük iş yerleri yapan yatırımcıların da anahtar teslim e, taahhütlü işlerini alıp zamanında bütün inşaatlarını teslim ediyoruz onlara.
Çok güzel. Aslında sizler bu alanda tamamen proje alanına bakıyorsunuz. Peki buradaki işleyiş nasıl ilerliyor?
Proje alanında şu şekilde oluyor hizmetlerimiz. E, yatırımcı veyahut da e, ev yapmak isteyen e, vatandaşlar gelip ilk etapta arsa bilgileriyle beraber bize müracaat ediyorlar. İlk etapta taslak projelerini hazırlamış oluyoruz. Bunun üzerine sonuçta yatırımcılar olsun, ev sahipleri olsun, onların yaşam alanları veyahut da yatırım alanları olduğu için fikirlerini de alıp bunları bizim kendi tecrübelerimiz, birikimlerimizle yoğuruyoruz. Daha sonra bir onay aşaması oluyor. Onay aşamasından sonra da biz artık detaylı projelendirmelere geçiyoruz ve belediye ruhsat müracaatında bulunuyoruz. Ruhsatlarını alıp daha sonra yatırımcının durumuna göre şayet İnşaat alanında profesyonel bir yatırımcıysa kendileri devam ettiriyor inşaatlarını. Eğer ki değilse de teknik desteğe ihtiyaç bulunuyorsa biz teknik destekte bulunuyoruz. Bahsettiğim gibi kendisi yapamıyorsa da inşaatını üst, yüklenici olarak biz üstleniyoruz ve hani sözleşmeye esas olarak, proje esas olarak bütün bu inşaat sürecini tamamlayıp yer sahibine teslimatını gerçekleştirmiş oluyoruz.
Aslında inşaat alanında da bir nevi varız diyebiliriz.
Aynen öyle. Ee, iş güvenlik firmalarından destek alıyoruz. Şantiye denetimlerini özellikle iş güvenlik açısından biz profesyonel firmalara bırakıyoruz. Onlar da kazanın önlenmesi amacıyla ne gerekiyorsa, ne bize söyledilerse biz harfiyen uygulamaya çalışıyoruz. Sabit telefon numaralarımızdan ve sosyal medya adreslerimizden çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabilirler. Değerli izleyicilerimize buradan söylemek istediğim mutlaka hem coğrafyası hem tarihiyle şehrimizi bir gezmelerini mutlaka isteriz. Eğer ki yolları düşerse de ofisimize bekleriz. Bir çayımızı kahvemizi iş yapmak amacıyla da değil, bekleriz, misafir eder, ağırlarız.